Evet gençler, bu tip sorularda bize diyor ki taralı alan kaçtır? Hemen bu dörtgenin taralı alanını bulmak için bunu ikiye ayırıyoruz. Şu şekilde. Bu taralı alan ve bunun toplamını bulacağız. Şimdi burası dörde altı olduğu için burayı hemen çiziyoruz. Bunun apsisi dört. Ordinatı altı. Yani buradan düşüneceğimiz şey şu uzunluk dört, şu uzunluk da dört. Şurası altı olduğu için bu uzunluk da altı. Şimdi şu üçgenin alanı ne? Üçgen alanı taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Bu üçgenin tabanı on iki çarpı yüksekliği altı bölü iki artı. Bu sefer bu üçgenin alanını bulacağız. Bunun tabanı kaç? üç. Yüksekliği kaç? dört bölü iki. Hemen sadeleştirdik. üç. üç kere on iki otuz altı artı sadeleştirdik altı. Topladık kırk iki. Tabii ki mutlu oluyoruz.